Allah razı olsun arkadaş.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Çok teşekkür ederiz. Allah hayrınızı kabul etsin.
Sağ olun abi, sağ olun.
Ha, sağ ol. Sen de sağ ol. Allah razı olsun.
Var onda yazın Murat, gazlı gazsız da bakalım. Bakalım bunları biz. Ve böyle gördüğünüz gibi böyle hayat.
Bir yerde Böyle bir insanlık, Allah sizden 100.000 kere razı olsun.
söyle.
Bak bu kadar buralarda sıkıntı çekiyoruz.
Abi sen de bir iki söz söyle.
Yok, bir şey yok.
Vallahi imkanlar çok zor.
Vallahi.
Böyle bir şartta böyle bir yardım, Allah binlerce kere razı olsun.
Sağ olun abi, sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bize ekmek getirirler, su getirirler, yemek getirirler.
Çok güzel abi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Razı olsun kardeşim. Allah birinizi bin etsin. Böyle kardeşlerimiz burada varken sırtımız yere gelmez. Ne mutlu ki siz Türksünüz.
Sağ ol abi, sağ ol.
Allah biriniz bin etsin. Size duacıyız.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Sizlerden de.
Sağ olasın.
Abi sen de bir güzel sözler söyle.
Yemin ederim var ya, Allah sizden razı olsun.
Eyvallah.
Allah sizlerin eksikliğini vermesin.
Ya, Türkiye'de bunu anlatacağız.
hakikaten çok değerli bir insanlar.
Bize sahip çıkan sadece bizim Türk kardeşlerimiz.
Türk Ahıska Türklerisiz. Sizlere teşekkür. Ben de Ahıska
Aynı o da.
Gerçek mi dedin abi?
Vallahi bak yemin ederim.
Neredensin abi sen?
Komşuyuz.
Vallahi молодец.
Bizim dede babalarımız da Özbekistan'dan geldi. Ahıska Türkleridir.
Çok çok güzel.
Allah sizlerin Rahmet eylesin abi.
Duygulandım vallahi. Sağ ol abi.
Yani bu karda kışta bir soğuk aldık. Vallahi sesimiz sedamız düştü bile yani. Mahvolduk. Allah hayrınızı kabul etsin.
Allah.
Dün yine sizin sohbetinizi yaptık.
Ya o, he tamam. Dün kardeşim de burada gezdi şey etti de.
Ya vallahi ya Allah hayrınızı kabul etsin. Allah dedelerinizin, babalarınızın makamını cennet etsin.
Allah razı olsun abi, sağ olun.